Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte salgın oyunu oynuyoruz. Evet, sesim inşallah gelmemiştir. Şimdi virüsü nerede başlatalım? Salgını. Türkiye'de başlatalım mı lan? Çin'de mi başlatsak? Yok, Orta Asya'ymış burası. Hadi Türkiye'de başlatalım. Başla. Sesini dinlemek istemiyorum. Kız çığlıkları falan geliyor. Kız. Heh. Kız değil, pardon. Salgın diyelim. Adı arkadaşlar hiçbir şey. Salgınımızın adı hiçbir şey. Salgını başlattık. Ne olmuş? Aha. Rusya'yı boş ver. Türkiye'de hastalıklı 7 kişi var. Güzel. Puanımız az. Bas. 2'ye. Yeah. Dünya puanı. Türkiye'ye bakalım. Dine. Ne diyelim? Hı. Koyunlardan yapmayalım. Bekleyin. Kuşlardan yapacağım. 48 kişi var hastalıklı. Hı. Hava yoluyla değilsin bu. Tamam. Hı. O 79'dan 94'e çıktı. Abo, abo. Güzel. Yayıl bakayım. Sen yayıl yayıl. Belirtiler şimdilik dursun. İyice salgını büyüteceğim. Büyüteceğim. Bir basacağım arkadaşlar. Her yere yayacağım salgını. Sonra bir basacağım şeyi. Hatta şunu bir silip, bilmiyorum sileyenin olduğunu. Uykusuzluk yapmasın. Bulantı yapsın. Bulantı iyidir. Kusma da yapsın. İshal de yapacak az sonra. Evet, onu da yapacağım. Ben bu salgına yaymak istiyorum. Hı.
1739 kişiye yayılmış. Ama bana daha fazla. Hiçbir şey Rusya içinde yayılıyor. Rusya artık hastalıklı yaratını boş ver. Bak bu ne yaratma sayesinde, kuş sayesinde bir geliştirelim. Şu anda salgın zararsız. Kimseyi öldürmüyor. Sadece mide bulantısı ve kusmaya yapıyor. Ya 29.000 kişiyi. Oh yeah. Yayılmayı benim arttırmam lazım ya. Okudum. <coughs> Arkadaşlar okumak istedim. Ben direkt çarpıya basacağım. Okumak istediğiniz varsa videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bak fare kemirgen olmaz. Fareden bir ayılmasın bu. Tamam. Su değil. Tamam. Oo, 339, 340, 400, 550 bin kişiye yayılmıştır. Şu anda arkadaşlar bakın şurada. Mobizen gösterdiğim yerde hastalık ölü kişi de burada 0 kişi ölmüş. Bir saniye. Bu arada arkadaşlar salgını bir sürü kişiye yayıp geleceğim. Bu videoyu 10 dakika yapmayı düşünüyorum. O yüzden boş vakit harcamam. Geldim arkadaşlar. Hayır. Heh. O hastalığımız 6, 20, 130. Oo. Güzel güzel güzel. Herkesi öldür ve çok fazla yayıl bakalım. Süper 633. Çok fazla iyi. İyi ya. Yoksa bu arada video 10 dakika olduğunda bırakacağım. Ay yani videoyu bitireceğim. Hadi her yerde gel. Her yerde. Hadi seyahat yapın uçaklarla Türkiye.
Yayılmayı mı arttırsam? Evet, yayılma. Su, evet. Suyla yayıl. İnsanlar su da içmesin. Kristler. Uykusuzluk. Uykusuzluk. Akciğer ödemi. Evet, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Öylesine bastım. Buradan kadar. Oo. Bir hızlandıralım biz bunu. Yok, gerek yok. Parayla arkadaşlar bu arada bu. Bilmiyorsanız şimdiden söyleyeyim de. Şimdi al dediğimizde para vermek zorunda kalıyoruz. Yani çok da gerek yok bunlara ya. Anam anam yayılma hızına bak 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 bak. Kırmızı bölgeler salgın arkadaşlar. Kırmızı uçaklar da salgın. Anam. Terleme, evet evet evet. Yap bunları. Her şeyi yap. Geliş. Adamı böyle bir bu yok etsin ya. Adamın anasını ağlatsın ya bu salgın. Bu salgın hayatı bitirsin ya. What? Abu abu of of of. Türkiye'ye bakalım. Anam anam. Türkiye'deki zaten bütün herkes hastalığı kapmış. Güzel güzel güzel. Oo, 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 yayılmaya bak, yayılmaya bak. Sudan yayılmayı bir açtım, herkes su içiyor. Anam vay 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 vay. Anam vay babam tırım vay. Belirtilere bakalım. Arkadaşlar ben videoyu bitireyim de her yere yayayım şimdi. Videonun vakti olmaz da kalsın, ne olacak ya. Aman. Zaten izlemek için değil mi? Kes kes kes, ne olacak? Türkiye bir yok olmuş gibi gözüküyor. Bu arada arkadaşlar yorumlar kötü şeyler yazmayın. Bu oyun yani, oyun. Şimdi salgın filan yaptı, herkesi öldürdü filan filan. Sonra Türkiye'ye laf etti, Türkiye'de salgın başlattı filan yazarsanız şimdi ben işte boş verin ya. Yazmayın öyle şeyler, bu oyun yani. Böyle beyinsizler olur falan yazarlar da. Ben korkuyorum.
Oo, wow, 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 wow. Anam. Şimdi işte bu salgın. Hayır, yanlışlıkla hapşırmayı yaptım. Olsun, her şeyi, her şeyi. 11 dakika video yapacağım, kabul edecek mi? Hadi bakalım. 11 dakika yapacağım arkadaşlar video. Bu arada Türkiye'de zaten adam kalmamış gibi gözüküyor. 1 milyon kişi ölmüş Türkiye'de. Düşünebiliyor musunuz? Bir haberlere bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer kırmızı. Bu kırmızı yerler eyvah. Yani şey. Bu kırmızı yerler salgının olduğu yerler de. Anam vay, anam vay, anam vay, anam vay. İnşallah video izlenir, bu kadar uğraşmışken yani. Başta ne kadar kötü bir şeydik. Evet arkadaşlar, bu arada videomuz bitireceğim şimdi. 11 dakika oldu. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.